Anneniz.
Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Dur ya, hepsi üst üste mi gelir?
Spor salonuna bakan yok.
Okulun kamerası mı acaba?
Okulun kamerası hocam, evet.
EMF'in bir tanesinin yerini değiştirmek istiyorum ya. Allah be!
Ne oldu hocam ya? Hocam çarpıldınız mı?
EMF'in bir tanesinin yerini değiştirmek istiyorum ya. Allah be! Gene korktum ama.
3.
3. Ruhumu teslim ediyordum amına koyayım. Gel gidelim. Buranın üst katına iyice bir bakalım da.
Dikkat et, ayıya basma.
A few moments later.
Anneni sikeyim. Annenin amı.
Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot!
Tekin al, kesene bereket bunu. Oğlum ben chatte nasıl konuşacağım? Yapacağın, yaptıracağın Çıkıyorum.
Ben olay mahalline geldim ama tam beni bir kendinize gösterin.
Anneciğim iyi geceler, tamam hadi öptüm, bay bay. Aklım Durun lan durun, kamera gitti.
Kaan hocam gelin. Ha, Kaan abi gitti, devam et.
Anneni sikeyim, kaç. Kaç. Amına kodumun oğlu beni buldu. Biz de aynı yere gidiyor. Koş oraya gel.
Oğlum adam da oraya gitti lan.
Ananı sikerim seni.
Bağırma bağırma, burada burada.
Şşş. Ananı sikeyim, kaç.
Колбасит, колбасит, колбасер по пояс голый.
Yukarıdayım.
Allah be!
Al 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 al. Verdim verdim. Verdim.
Sana kıstırdım.
Al çıktım da. Ben de...
Kaan abi sen niye çıkıyorsun? Sen niye?
Aa, geliyor geliyor geliyor.
Tamam ben vereceğim, bebek ver.
Senin...
Vereceğim bebeği sikeyim senin ya.
Verdim işte.
Sana kıstırdım.